Mito bu arada bir şey söyleyeceğim. Aşağıda girdiğimiz odanın kodu gözükecek. O problem yaratır mı ki acaba?
Nereye?
Yaratır.
Nerede?
Yani
Nerede biliyor musun?
Nerede?
Aşağıda böyle kaslı bir şey duruyor, gördün mü?
Kas, evet, evet.
Kaslı Heh, O tarafta gözükecek abi.
Yuvarlak. Ne kadar büyük bir şey koyayım oraya?
Yuvarlak Yani...
Kameranı koysan yeter.
Tamam o zaman kamerayı oraya çekiyorum. Ah be.
Tam ortaya dikine.
Ben oraya koyacağım.
<laughs> Hakkı'dan espriler.
İlk denememdi. Bence fena değildi.
Ve iyiydi iyiydi. Sen daha geliştirirsin bu işi.
Ya oynayarak öğreneceğiz
ya şu oyuna artık bir yayıncı modu getirseler de o kod kendiliğinden gizlense falan.
Evet Ya.
Keşke.
Şimdi ben buraya biriniz biliyorsa baksa ya bir benim şeye.
aslında
Bakıyorum ben.
Şöyle iyi mi? Onun bir rengini değiştireyim anladım.
Aynen iyi ya. İyi iyi. O siyahlık iyi.
Oraya güzel bir fotoğrafını
Biraz daha,
oraya yok, abone olun yazacağım.
Mantıklı.
Prime 8'te
Aa dur şunu koysam.
Prime 8'te.
Tamam oldu yaptım ben orayı. Okey ben hazırım. Ekranı kapatıyor muyum peki girerken?
Yo gerek yok.
Gerek yok.
Kod gözükmüyor zaten. Kod gözükmediği için hiç problem yok.
Kodu attınız mı
Kodu attım abi özelden ben sana.
Şu an ha, enter name
Bana gelmedi özelden.
Name.
Sana gelmedi midir?
Mito.
Benim adım Name. Heh.
Sağa sola biraz da uzatabilirsin.
Evet,
sağ sola uzatıyorum.
Oradaki kutucuğu dolduracak şekilde olsa yeterli.
Kutucuğu kapasa yeter evet.
Okey tamamdır.
Bak bak Mito gel bak şuradan Takabiliyorsun.
sen neden çevrim dışısın ki?
Bir daha söylemen gerekecek. Şu anda bir şeyler mıncıklıyordum.
Bak gel buraya gel, bu bilgisayarı bir mıncıkla. Burada
nasıl hareket ediliyor? Dur hareket etme tuşum yok.
WASD.
Ayarlardan şey yap.
Ne yapacağım? Ha dur yaptım.
Klavye mouse'u şey yap.
Heh, tamam.
Öyle daha iyi.
Burada ne oluyor?
Heh, şimdi gel, şimdi gel şuradaki bilgisayarı mıncıkla, oradan kendine şapka falan seç.
Kutu açma gelsin. Bıçak çıkaralım. Böyle golden bıçakla bıçaklamak istiyorum.
Renk. Renk satın mı alınıyor?
Yo, renkleri direkt seçebiliyorsun.
İstediğin renk var mı?
Kendi rengi var da. Hangi rengi istiyorsun? Salsın.
Benim rengimi çalmışlar.
Tamam mavi. Ben yeşil olurum.
Benim hep rengim budu ya.
Hakkı mavimi salar mısın ya?
Hayır.
Abi benim mavi gerçekten en sevdiğim.
İyi tamam.
Bak Pelin biliyor onu.
Anısı mı var Bilal abi?
Evet mavi rengin çok anısı var.
diğer Renkler çok kötüymüş, salamam.
Abi mavi lütfen lütfen.
Oyunu kısa bir özetleyelim mi? Herkesi bilmeyenlere,
Ben özetleyeyim böyle, sen hiç girme o iş çok.
Ben girmeyeceğim zaten.
Tamam, ne olur Harun özetlesin. Hadi Harun bir
Ayıp oluyor arkadaşlar.
Oldu mu chat?
Toplam 10 kişiyiz. 2 tane rastgele katil oluyor. Imposter. Bu iki kişiyi tespit etmeye çalışıyoruz görevleri bir yandan yaparken. Ama o iki kişi de işte insanlara gafil avlayıp öldürüyor. Sen bana güvenebilirsin. Ben her zaman masum oluyorum çünkü.
Harun sen mi
Mesela adam öldürmek için bir kısa yol var mı? Şu sağdan Use'a mı tıklıyorum?
Sağ altta şey çıkıyor.
Kill çıkıyor.
Kill çıkıyor.
Tamam.
Öldürürsün, anlarsın yani.
Sen o konularda zaten tecrübelisin.
Aynen abi.
Sen ne ara yanına robot mobot aldın Allah aşkına?
Silah yok. Oyuna girdim, benden para istedi. Direkt ben bunu verdim.
<laughs> Yani inanılmaz abi. Hemen para yatırıyorum.
Haraç kesti benden. Pelin'e selamlar.
O zaman hepimizin kazası mübarek olsun diyelim.
Ponçik diye bak ya yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Ben hoş geldin.
Şöyle bir de
Zenci nasıl yoruldun tatilde ya? Denize bile girmedin.
Ha, hiç konuşmuyoruz bu arada aralarda.
Mito sadece şezlongda güneşlendin.
Tunç abinin en sevdiği <laughs> özellik.
Kankam gece yoruldum ben gece.
<laughs> Aradığın şey.
Bir de eğer ki masum olursa, masum olsan da katil olsan da fark etmiyor. Rapor et diye bir tuş var. Eğer ölü beden görürsen mutlaka rapor et Mito.
Yine sağ altta değil mi o?
Evet, o da sağ tarafta.
Tamam.
O da sağ altta. Ortadaki düğmeye bir defa basabiliyorsun bir de.
Ha, tek hakkın var.
Ortadaki düğme ne?
Şey.
Ha şey tamam.
Ortada düğme var. Toplantıya çağırıyorsun herkesi.
Ya oynadıkça öğrenir zaten.
Acil durum butonu ya.
Çözeriz ya.
Sen bana güven, beni takip et, sıkıntı olmaz.
Aynen.
Çok önemli bir detay.
Ama bir şey değil mi bak?
Boş.
Önemli
Buna dikkat et.
Daha kötü bir tavsiye duymadım yani Harun'a güven.
detayı.
Ulan dünyanın en kolay oyunu, hadi başlayalım artık.
Neden?
Hadi başlayalım artık.
Harbiden ya.
Tamam.
Ha ben oyun başlayacak diye şey.
Enes Bey.
Katil olursan iki kişi oluyorsun abi.
Ya da dur ya.
Ona da dikkat et.
Tamam.
Mito katil olursa zaten yine bulamayacağız.
Evet.
Ben hallediyorum.
Çünkü biz kendi aramızda kavga edeceğiz.
Ben hallettim.
Bir şey diyeceğim, benim adım niye kırmızı?
Hayda.
Şaka şaka.
Hayda, şaka mı yapıyor? Yani, <laughs> tamam dedim.
Hayır.
O kadar safmış değil mi?
Chat. Ne yapacağım? Aha. Neredeyim lan? Dur ha tam buradayım. Ya beni kıstıracaklar ya. Buradan bir şey yapacağım. Şu mu? Kim o geldi bir... Hakkı geldi bir gitti bir yokladı. Hakkı değil abi. Tamam, tabiyle görevleri halledeceğim şimdi. Bu niye beni bekliyor? Hakkı buraya mı geldi? Bir şey diyeceğim. Hakkı buraya doğru gelmiyor muydu chat?
Bu niye tek dolaşıyor? Ben de tek dolaşıyorum ama. Bir yere mi gideceğim? Ha, ok gösteriyor. Burası neresi? Ha şöyle. Ha tamam, anladım. Yo, anlamamışım. Anlamışım.
Hazal
Ben yapmadım.
Ölünün yanından geçmiştiniz. Ölünün yanından geçmiştiniz Hazal Hanım.
Neredeydi ölü? Ben görmedim.
elektrik
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben şeyden orada. Ben adminden çıktım bu arada.
Nasıl görmezsin onu ya?
Benim bir şeysim var. Benim bir şeysim var. Şimdi biz Enes'le security dedik. Sonra comms sabotaj edildi. Biz Enes'le beraber comms'a doğru gitmeye başladık. Sonra elektrikten de Hebele çıktı. Ben dedim ki bu ikisi zaten comms'a gidiyor dedim. Security'ye geri dönerken Hebele'nin ölüm raporu geldi.
Bir şey diyebilir miyim bu arada? Şeyde Communications'ta ben vardım, Mito vardı, Tunç vardı. Bir kişi daha vardı. Kim
Ben vardım. Ben. Evet.
Tamam. Bu dört kişi bunu öldürmedi. Mehmet'i öldürmedi. Bundan eminiz.
Ben Hakkı'ya güveniyorum.
Ya,
Tunç abi beni gördü, ben admindeydim.
Hazal Hanım orada bidon doldururken ölü hemen yan tarafında. Onu
cidden görmedim.
Hakkı beni öldürürdü arkadaşlar.
Çok oldu ama.
Çok sessiz kalma. Lan ne olduğunu bilmiyorum ki. Çok değil sessiz kalma.
Kart görevini yaptım. Sonra Communication'a doğru gidiyordum. Zaten yaptılar. O sırada ben Mehmet'i altta yürürken gördüm. Bir daha görmedim ama ölmüş.
Ne yapıyordu Ebele tam olarak?
Ama Mehmet kim? Chat ben bilmiyorum.
Kafasına bıçak yiyordu.
O da Communication'a doğru gidiyordu.
Bir şey sorabilir miyim? Bir dakika.
Vazgeçti büyük ihtimalle.
Can, Ayhan 13. ayı, TLPLK Prime abone olduğunuz için çok sağ olun.
Kart görevini bence yalan söylüyor.
Ben yaptım ama.
Şöyle bir şey var.
Ben orada kart görevi yapan Pelin'i gördüm.
Alparslan 100 bit teşekkür ettim.
Kart görevini yaptım
Arkadaşlar Enes denen adam niye hiç konuşmuyor bu Enes denen herif?
Sırası gelince konuşacağım. Ben Hakkı anlattı aslında kısmen de ben de anlatayım. Ben kamerada Hakkı'yı gördüm. Oradan çıktım. Communication o zaman şey olmuştu, sabotaj olmuştu. Yolda giderken arkamdan direkt Hebele elektrikten çıktı. Devam ediyorduk. Ben üstten geçtim yol olarak. Şeyin orada, storage'ın orada. Hebele de alttan geçti. Bir de
Ben Çağatay'ın şöyle bir şey eklemek istiyorum.
Dinliyorum.
Yani yanında mesela görmemiş olabilir çünkü ben hatırlıyorsanız Dilan'a da öyle şey yaptım. Sakallarından olduğum için. Peki bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Okay. Yani Communications'a geldim. Orada yanınızdaydım en son.
Dikkat edin.
Şüphelendiğim kişiye oyumu veriyorum.
Hazal'a dikkat ediyoruz bence.
Ben şüphelendiğim oyumu verdim.
Yüklemeyi yaptım. Sonra kart görevi de olduğu için ona gittim.
Hazal dediğimiz Loren'dim bu arada. Haberin olsun.
Evet. Ben onları eşleştirmeye çalışıyorum sabahtan beri, evet.
Ha,
yok,
bir şey diyeceğim. Nicklerle konuşalım.
Nicklerle konuşalım. evet.
Tamam, okey.
Mito sen hangi görevleri yaptın?
Bir tane dosya aktardım.
Dikkatli olun arkadaşlar, bilinmez, bilinmez.
Ben bu çifte güvenmiyorum.
Chat bana var ya gelsin, kimse zaten benden şüphelenmiyor. Keşke ilk oyunda gelseydi ya. Ben Pelin'e güvenmiyorum. Çat çat mıydı o? Kimdi o? Biri bir şey dedi. Ne oldu şimdi ha? Aha. Ne bu? Bitti mi? Ben gergin biliyor musun? Dur bir sürü ok var. Niye bunlar yanıyor? Benim hep aynı mı görevlerim? Yok. Beni kesecekler ya. Pelin değil abi. Pelin olsa şu an ölüydüm bence. <gasps> Ne oldu? Ne oldu?
Alo.
Evet.
Evet.
Nerede?
Merhaba Hazal Hanım.
İki kişi ölmüş.
Bir dakika, bir dakika. Direkt gören yoksa şöyle bir soru sormak istiyordum.
Ben gördüm.
Kim nerelerdeydi?
Ben Pelin'leydim. İki tane kablo görevi yaptım. Bence Pelin değil.
Ben Çağatay'dan şüpheleniyorum.
Ben de değil.
Ben de senden şüpheleniyorum.
Nerede olduğunu söylesene
Ama ben alt motordaydım.
Çünkü Bilal Bey benim yanım bir şey diyeceğim. Ben de alt motordaydım.
Efendim?
O görevimi yaptım çünkü seni yukarıda görünce böyle bir yukarı aşağı yukarı aşağı yaptım.
Evet, gördüm zaten. Beni takip ediyordun.
Evet. Ondan sonra aşağı doğru koşmaya başladım. Bilal Bey yanımdan geçti. Sonra reportlandı.
Bir şey diyebilir miyim bu arada?
Öncelikle hangi cesedi buldunuz?
Şundan eminim. Şundan eminim, Mito değil imposter. Çünkü sabahtan beri birlikte geziyoruz ve 2 kill alınmış.
Hı hı.
Belli ki bir yerde bunlar double kill atmış. Elektriğe bir ara sanki yanımızdan birisi geçti. Kimdi o bizim yanımızdan o yolda?
Bendim.
Sen değildin o zaman.
Bendim.
Sarı
Sen değil.
Ama Pelin
geçti.
Hayır, sarı
abla ben seni gördüm bir ara
Sarı değil miydi ya?
geçti değil mi?
arkandan
Ölen
Sarı ölü.
geçiyordum.
Arkadaşlar Hazal'ı bir deneyelim. Sen ve sarı geçti o zaman demek. Bence Hazal'ı bir deneyebiliriz.
Beni boşuna deniyorsunuz ama. Bence Çağatay. Çünkü Çağatay beni takip ediyordu sürekli.
Hazal Hanım ama bakın ben değilim.
Alt motordaydım ben.
Ben hayır. Biz senden önceki
Sen sonra gittin. Gittikten sonra ben o yolda Bilal'i gördüm.
tamam. Tamam, ben de benim argümanım da şu. Ben senden şüphelendiğim için belli bir mesafede seni izledim üst motorda ne yapıyorsun diye.
Evet, ne yaptın?
Sonra bana doğru yönelince aşağı doğru koşmaya başladım. Elektrikten geçerken yanımdan Bilal Bey geçti.
Sana doğru yönelmiyorum işte ben. Yakıt dolduruyorum.
Sonra sen onu raporladın.
Arkadaşlar
E nasıl oluyor bu?
Çağatay, Çağatay.
cesedi nerede buldunuz ve hangisini buldunuz?
Elektriğin orada giriş var ya, o koridorda.
Tamam. Şöyle diyeyim ben Weapons
Çağatay oradaydı ama Çağatay da oradaydı.
Ablam ben oradaydım ama Bilal benim yanımdan canlı geçti gitti.
Evet işte Çağatay da oradaydı.
Weapons navigasyon tarafındaydım. Shield'da da Enes'i gördüm.
Evet, ben de seni gördüm sanırım.
Acaba diyorum bak Enes az önce de Hebeli'nin peşindeydi. Bu sefer de diyorum Storage'dan, komünikasyondan gelmesin. Bakın Enes'i de bir göz önünde bulundurun.
Ben de Weapons'ta silah görevimi yaptım. Ondan sonra aşağı
Şu anda daha ben neyi nerede onu bilmiyorum ya, orada bir sıkıntım var benim haritada.
Tam Sabotaj yapıldı.
Weapons'ta yapmışsın ama.
Tamam, Weapons'ta görevimi yapıp aşağı indim Shields'a.
Cesedi kim raporladı?
Aa, bu ikisi biliyor musunuz?
Bu arada Tunç abi sen beni alt motordan
Net.
Sabotaja
yukarı giderken gördün değil mi?
Net.
Hazal yanımızdan geçti.
Ben şöyle söyleyeyim abi. Önce Çağatay'ı sonra Hazal'ı denemek istiyorum.
Bence de, ben de ikisi olduğunu düşünüyorum.
Abi ama ben değilim. Bakın Bilal yanımdan
Boşuna
Değildi.
geçti.
Enes
Bilal yanımdan geçti.
Kesin hakkı değil abi.
Daha sonrasında Hazal şey yaptı.
Adım gibi eminim hakkı olmadığından.
Kapı çalıyor. Enes sen mi geldin beni öldürmeye?
Pelin de değil.
En başta ben şundan dolayı sordum.
Ben Arkandayım şu anda.
Neden?
Çat çatı bilmiyorum.
Bilal'le ben elektriğin içindeydik. İkimiz de görev yapıyorduk.
Tamam.
Bilal gitti. Ben görevime devam ediyordum.
Tamam.
Bilal öldü. O yüzden en
Abi ben de sana diyorum ki Hazal yanımdan
Hadi oyları alalım.
Onları Geçerken
geçti.
Hakkı oy vereydin de gideydin keşke.
raporladı. Çünkü o kadar bir kısa süre vardı ki.
Abi ben
Hadi inşallah Hazal'dır.
Ben değilim
Anlayacağız birazdan.
Bir kaldı, hadi bakalım.
<gasps> Çağatay.
Boşuna ya.
Tamam abi, Çağatay'ı da asıyoruz.
Bir şey diyeceğim. Benimle ne alakası var ya?
Alçak las turuncu.
Çağatay turuncu mu?
Hmm.
Tamam.
Çat çat olan.
Çağatay'dan uzak duralım. Bu ne lan? Kaldım.
Ay ödüm koptu. Pardon, mikrofon açık kaldı.
<laughs> Çok korktum lan. O kim? Ben görevlerimi yapınca ne olacak onu anlamadım. <laughs> Ödüm patladı. <gasps> Ne oldu? Heh. <gasps> Bu beni kesecek, bu beni kesecek, bu beni kesecek.
Nerede?
Neredeydi abi?
Nerede?
Elektrikteydi. Yani cesedi bile gözükmüyordu.
Elektrik neresi oluyor? Sol alt mı?
Sol altın hafif sağı.
Bana sol alttan
Böyle.
Evet.
yukarıya doğru çat çat geldi.
Ben elektriği düzelttim. Hayır, ben elektriği düzelttim.
<laughs>
Enes abi geldi sonrasında.
Evet evet.
Ya Çağatay'dan ben de emin değilim.
Hı hı.
Biri ventten falan gitmiş olabilir.
Abi bakın arkadaşlar, ben elektriği düzelttim.
Bir şey söyleyeyim mi? Artık çok açık. Hakkı eğer ki masumsa, bak ben Mito'nun masumdan eminim. Kendim masum olduğumu da biliyorum. Bunlar hala iki imposterlar. Bir tanesi Çağatay, bir tanesi de Enes yüksek ihtimalle. Çünkü Enes normalde
Abi bakın.
Ya ben seni öldürecek olsam öldürürdüm o storage'da.
kimseye güvenmez.
Kapılar kapandı.
Öldüremezdim ki arkadan Mito bakıyordu kapının arkasından.
<laughs> Orada
Senin ışığın daha fazladır koçum.
Kimse yoktu ki. Tamam. Ben kimseyi göremiyorum ki. Nereden bileyim Mito orada?
Ben size ne yaptığımı söyleyeyim. Ben Matt Bey'e gittim. 50 saniyelik göreve bastım. Kapıda yemek bekliyorum.
Bir dakika ya, Mito'nun şey orada olduğunu nereden bildin sen?
Kim?
Görüş alanım yok benim, ben bile bilmiyorum.
Oğlum hep kapının arkasında Mito duruyordu.
Ben kapı kapalıydı, benim için kapıyı Pelin açtı.
Ben bir şey diyeceğim. Bana vermen inanılmaz saçma ki. Ya argümanın yok.
Oğlum hep
Bir şey diyeceğim.
Ulan
Ama beni neden felaket tellati olarak belirliyorsunuz ki?
Canım, canım anlatıyorum bekle. Ölülerin orada hep sen varsın, sen rapor ediyorsun.
Abi vay inanılmazsınız. Bu kadar mantıksız bir oyun yok ya.
Ne mantıksız da ne yapayım? Bir tanesi kesin Çikitaymış. Şu an bunu anladık, iyi bari.
Kazanmadık mı şimdi biz? Ne oldu chat? Aha. E o zaman diğeri Governor mı? Hakkı da AFK. Ne yapacağım ben? He. Allah.
Selamlar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Belli zaten.
Abi ben öldüm lan.
Son bir kişi kaldı. Son bir kişi kaldı. O yüzden önemli bu konu.
Belli değil mi?
Evet. Biliyorum. Kendim de değilim.
Ben Hakkı'nın da olmadığını düşünüyorum.
Enes Efendi dedi ki evet ben de Hakkı'nın olmadığını düşünüyorum. Enes Efendi gelmiş diyor ki kaç turdur. Ben Çağatay'ın çok da bir şey yaptığını düşünmüyorum. Çağatay'ın çok da bir öldüğünü düşünmüyorum ama Çağatay elendi. Oyun kazanmadı ilginç bir şekilde. Bir tane imposter'ı doğru bulmuşuz.
Ya Çağatay'ın imposter olduğunu nereden biliyorsun ki? Öyle açık bir şey yok.
Oğlum deli misin? Az önce iki tane imposter vardı bir önceki oyunda.
Tamam da yazmıyor yani imposter diye orada.
Ya sonuçta anladık güzel kardeşim <laughs> yani anlaşılmayacak gibi mi? Enes.
Efendim abla.
Yukarıda hangi görevini yaptın şimdi?
Benim hiçbir görevim kalmadı. Kablolamayı kafeteryada bitirdim.
Yukarıda bekliyorsun o zaman Enes'ciğim.
Kafeteryada kablolamayı bitirdim dedim.
Artık bence bu çok açık. İnşallah da öyledir. Yemek almaya gittim bilmem ne zıkkım yedim diye inşallah Hakkı şerefsizlik yapmamıştır.
Yapmaz yapmaz. Hakkı beni öldürdü bu arada ilk roundda. Çok aşağıda dolaştık Hakkı'yla.
Hakkı şu an yemek alıyor. Bir saniye yemeğini alsın gelecek. <laughs> Hakkı Bey.
2-2 kalınca bitiyor zaten.
Biz Enes'i oyladık.
Ben de oylayayım durun.
İnşallah sen değilsin Hakkı Efendi.
İnşallah Kartı geçiremedik.
kendimi oyluyorum arkadaşlar. Pelin abla kendimi oylarım ya Mithrain abi ya da Hakkı, ben söyleyeyim.
Ben ilk round'dan bu kadar iyi oynuyorsam zaten.
Mithrain abi
mi? Mithrain abi evet.
Bir şey diyeceğim.
Hakkı.
Hakkı deme.
Şerefsiz miydin Hakkı?
<gasps>
Hakkı!
Aa Mito! İlk oyunundan. Mito'dan kaç! Mito'dan kaç!
Vay şerefsiz Hakkı.
Gelin Mito'dan kaç.
Lan!
Hayır Mito değil. Mito beni öldürürdü, Mito değil.
Düğme yok mu?
Gel ortaya bas. Var var düğme var, gel buraya buraya gel buraya gel. Bas şuna. Çabuk basman lazım. Hızlı basman lazım, öldürecek bizi.
Bastın mı?
Tamam. Heh, evet bastım.
Lan şerefsiz, niye yemek almaya gidiyorsun? Oyun ortasında yemek almaya mı gidilir?
Nereye gittin?
Geldi. Ben değilim Diyeceğim.
Böyle bir RP mi var?
Hayır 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 hayır. Mito.
Bir dinler Son bir reaktör görevim kaldı.
Mito, birbirimize güveniyoruz değil mi Mito?
Gelin onu yapalım. Eğer ben değilsem görürsünüz orada.
Tabii tabii canım. Tabii canım.
Pelin bu kadar iyi oynuyorsa zaten hakkıdır bu oyunu kazansın ya.
Şu görevimi yapalım. Kazanalım.
Mito artık yemin noktasındayız. Mito ben değilim <laughs> gerçekten.
Mito ben de değilim. 2 saat.
Hakkı sen şerefsizlik yaptın bence. Hakkı o yemekler boğazında kalır bak Hakkı.
Kalmaz. Bak bana güven, şu görevimi yapalım.
Mito yok görev mörev. Yok görev mörev.
Ben yok Hakkı ben.
Bir tane görevim var.
Oy vereceğim. 15 saniye istemiyorum. Hayır hayır. Hakkı sensin Hakkı.
Ben
Hakkı sen onları biliyoruz. Biz Mito ile birlikte geziyoruz sabahtan beri. Sana Sen güven ver ki bize.
evet.
Ne alakası var?
Bir yandan da bir şey diyeyim. Pelin de olabilir ya.
Pelin, Mito net Pelin manipülasyon yapıyor sana. Gel şu görevimi yapalım gör kim.
Mito değilim.
Gel ilk oyununu kazan Mito, sana kazandırayım.
Ya Hakkı gerçekten yemek ayağını şey yaptın mı?
Cidden yemekteydim ya. Yemek sepeti SS atarım sana bak.
Mito etme eyleme ya. Sabahtan beri birlikte geziyoruz.
Hadi, Hadi ben imposter'ım.
evet.
Ben ölüyken, pardon ben AFK'ken niye kill çıktı?
AFK'ken demek ki adam gitmiş biçmiş birilerini ya.
Bir dakika. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu videonun bile her halinden 1 milyonu var YouTube'da. Mito'yu öldürdüm diye YouTube başlığı atardım. Seni de başta keserdim. Hakkı ver şöyle beni de çıldır.
Mito'yu Ali Cengiz oyunu yaptım diye video atacak Mito.
Bence ilk bak beni Hakkı sadece ilk roundda gördüm Hakkı'yı. Orada öldürebilirdi ama bana yazık diye bence öldürmedi beni.
Yok. Ben
Pelin'le çok uzun süre birlikteydik.
Ben kimseye acımam.
Mito. Allah'ım sana şükür
Geçmiş olsun.
Ya bir şey diyeceğim.
Çok teşekkürler ya.
Mikrofonunuz kapalıyken, oyundayken mikrofonu niye açıp Pelin diyorsun Mito git ortaya bas diye?
Ne?
Evet bu arada. Ya da geçtim o kadar mantıksız astılar ki.
ama biz kazandık
Enes şu şeyi düşünsene ya.
Ulan Hakkı var ya, yemek yiyeceğim ayağına sabotaj yapamadı ya.
Var ya.
Açacağım
Abi, çocuk kapıda 2 saattir şey diyor. Bu kart olmuyor.
Oğlum sen harbiden yemek almaya gittin mi?
Cidden yemek almaya gittim. Çocuk kapıda 2 saat şey diyor.
Tamam.
Bu kart olmuyor, başka kartın var mı?
Giderken de beni kesti.
Şey diyor değil mi? Çok hızlı. Çok yavaş.
Çok
hızlı. Gözlerime bak. Gözlerime bak.
3 tane kart değiştirdik. Bunda temassız yok mu?
Senin olduğun çok belliydi ama orada bile.
Hakkı da iyi zenginmiş ha.
Bir şey söyleyeceğim. Hakkı'yla kimdi?
Çağatay.
Çağatay.
Ya kim olacak tabii?
Çat çat değil mi?
Nasıl sinirlendi?
Bu arada bir şey diyebilir miyim?